Merhaba arkadaşlar. Beyza ile hoş geldiniz.
O ışık çok güzel vuruyor lan.
<laughs> Şu anda yeni yılınız kutlu olsun diyeceğim. Ve kısa keseceğim.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Evet.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Kısa keseceğim. Küçük bir duyuru videosu yapmayı düşündüm. Çünkü videolar ne zaman geleceğinizi <laughs> tam olarak bilmiyordunuz.
Falan bahsedeceğiz.
Söyleyeyim. 15-16 Ocak gibi Vlog to Challenge'da herhangi şeyler gelecek yani. Haberiniz olsun yani. Kanka sen bu şey yap.
Özellikle bizim olduğumuz bir kanal. Evet. <laughs>
<laughs>
Dur. Buraya o şeyden koyayım mı lan? Benim editim çok iyidir.
Aynen.
Emmi bir sus ya. Konuştun çok.
<laughs> Emmi, bu Emmi çok konuşuyor ya.
Noel emmi konuşuyor.
Neyse tamam. Öncelikle arkadaşlar yeni yılınız kutlu olsun. Şöyle kısa bir şeyden bahsetmek istiyorum. 2015'te böyle hani aslında ben yeni yılı kutlamayı çok sevmem. Şimdi bu arkadaşlar biliyor da şu an şey yapmayacağım, reklam olmasını diyemem. Şunu yapma bak, ön kamera açık. Tamam. Arkadaşlar 2015'te gerçekleşmesini istediğiniz şeyler gerçekleşmediyse inşallah 2016'da gerçekleşir ve iyi olmasını istediğiniz her şey 2016'da sizin hani başınıza gelir.
Evet. Evet. Ha bu arada
Kötü şeylerde de sağ salim kurtulur ve mutlu olursunuz en sonunda.
susar mısın? Ben şimdi konuşuyorum.
Tamam. Dilara ölüyor.
Helal Dilara.
<laughs> Neyse tamam.
He bu arada o az önce öksüren Dilara, Dilara TR Gaming'den Dilara yani kanalımın sahibi, <laughs> kardeş kanalım. Bu da diğer kardeş kanalım BDB Eğleniyor'dan Betül.
Hadi hadi. Kısa tut.
Yani haberin olsun. Yine mutlu yıllar. Yeni yılınız kutlu olsun ve
Bir şeylerden bahsetmek istiyorsunuz.
Bugün 31 Aralık. Seneye görüşürüz. Seneye gene bu kanalı. <laughs> Tamam.
ya tamam dur boya
Seneye yine
Gerçekten çok özledim.
espri yapmayın.
bu kanalda görüşeceğiz arkadaşlar. Şu
Bir
Kapat çeneni.
an kar yağıyor.
de şunu demek istiyorum.
İlk kez yeni yıla karla giriyorum ve karla oynayarak giriyorum yani arkadaşlarımla beraber.
Aynen karla oynayarak gidiyoruz. Şunu demek istiyorum.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs> 2015'te gerçekten çok kötü haberler aldık.
Baya baya baya.
Yani bayağı bayağı aldık. Şu son 2016'ya tam girecekken şu kötü neyse kötü adamlar işte diyelim hani bir şey demek istiyorum. Onlar işte bütün askerlerimizi şehit etti. Onlara buradan beddua okuyorum. Ve Bursa <laughs> Valiliğine de beddua okuyorum. 31 Aralık Perşembe günü tatil etmediğiniz için gerçekten sizi çok tebrik ediyorum. Yani görevden alınmanızı talep ediyoruz.
Gerçekten mükemmel bir başarı örneği.
Siz mükemmelsiniz.
Harika bir insansınız.
Like'lıyoruz sizi.
Harika bir insansınız ya.
Bursa Valiliğine
Burada 15 santim kar var ve siz tatil etmiyorsunuz.
Bu arada bir şey daha hatırlatayım. Neler yapmışsın?
<laughs> Elim dondu.
Bu arada bir şey daha hatırlatayım. Neydi? Heh. Kanalıma arada sırada Betül, Dilara
Ay ne oluyor?
Anam.
<laughs>
<laughs> <laughs> konuk olarak gelecek. Yine mutlu yıllar. <laughs> Mutlu yıllar, yeni yılınız kutlu olsun be.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ha, bu arada arkadaşlar bizim kanallarımıza da bakmayı unutmayın.
Aa, keşke ilk başta böyle çıksın.
Öteki taraftan daha iyiydi. Öteki taraftan.
Lan öyle daha güzel vuruyordu ışık.
Aynen ya.
Böyle daha iyi ama.
Dur bekle. Aynen böyle daha güzel. Evet bakın kafam beyazladı.
Ha, böyle olmuyor.
Tamam. Her neyse yeni yılınız kutlu olsun.
Böyle daha güzel.
İyi günler.
Hepinizi çok seviyoruz.
15-16 Ocak'ta videolar gelecek.
Bu arada arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Baksanıza bakın bakın.
<laughs> Dilan ölme anları.
Yeni yılınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.
Bir de arkadaşlar dur bir saniye.
Bye. Bye bye. <laughs> Tamam kanka.
<laughs> Arkadaşlar bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda açıklaması vardır. Büyük ihtimalle Beyza koymaz ama ben koyarım.
Evet.
Çünkü bu videoyu ben koyabilirim.
Evet. Görüşmek üzere. Yeni yılınız kutlu olsun.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ve bye bye.